At me and listen to me, because I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no other way. I get the final say, because I don't want to.
Herkese merhabalar. Saç Bülteni'nde bu hafta organik saç boyaları ile ilgili bilgiler vereceğiz. Organik boyalara nasıl ihtiyaç duyarız? Hangi durumlarda organik boya kullanmamız gerekir? Bunlardan bahsedeceğim. Şöyle başlayalım. Organik boya daha ziyade baş derisi problemi yaşayan, yani sedef, egzama, aşırı kuruma, saç kepeği gibi durumlarda amonyaksız olduğu için tercih etmemiz gereken bir saç boyası. Bunun dışında hamile kadınlarda yine tavsiye ediliyor tabii. Yani zaten bunlar tabii doktor tavsiyesiyle yapılan işlemler. Uyguladığımız bir boya. Organik boyalarda tabii amonyak olmadığı için dolayısıyla baş derisinde yanma, kabuklanma, kaşıntı gibi şeyler yapmıyor. Şöyle bir şey de deniyor tabii, işte organikle boyattım, beyazlarım kapanmadı. Öyle bir şey yok. O boya uygulamasıyla da ilgili olabilir. Başka bir şeyle de ilgili olabilir. Organik boyalarda beyaz kapatma var. Evet, diğer amonyaklı boyalara göre, kimyasal boyalara göre biraz daha etkisi renk kartelasında, yani o yoğun renklerde, mavilerde, morlarda, işte açık kızıllarda, koyu kızıllarda daha canlı olmayabilir. Ama onunla da çok karşılaşmadık aslında. Organik boya her zaman tercih edilebilecek bir şey. Özellikle kış aylarında nemini kaybetmiş, kurumaya meyilli saçlar için gerekli bir ürün. Bu skalada ben bir üründen de tabii bahsetmek istiyorum. Şimdi uzun zamandır beklediğim bir ürün vardı benim Kıbrıs'ta. InColor. InColor aslında birçok alanda diğer organik boyalara göre kendi alanında çok üst segment bir boya. Çünkü işte silikon içermemesi, nikel içermemesi, SLS, SLS, renk, paraben, mit içermemesi gibi bir takım unsurlar, mineral yağlarla beslenmesi, ozonlanmış suyla paketlenmesi gibi bir takım özellikleri var. Yani renk canlılığı, işte ambalajının geri dönüşüme uygun olması ve en önemlisi tabii hayvanlar üzerinde test edilmeyen ve vegan bir boya olması bu ürünü oldukça öne çıkarıyor. Yani InColor'da boya yapıldığında hidra tekniğiyle nem yüklediği için saça, saçınız boyanırken aslında yoğun bir şekilde nem de yüklemiş oluyor.
Dolayısıyla o nem kaybını da ortadan kaldırmış oluyor. Yani yıkaması, işte tüpün sıkması, içindeki o koku vesaire hepsi çok ölçülü. Ben çok uzun zamandır beklediğim bir boyaydı. Dolayısıyla buluştuğumuz için de çok mutlu oldum. Çünkü çok rahatlattı beni. Organik alanda ciddi sıkıntılar yaşıyorduk salonumuzda. Bu noktada bizim için iyi bir çözüm oldu. Kullanıcılara bir denemelerini öneririm. Kuaför meslektaşlarıma da öneririm. Çünkü evet, birçok markayla, birçok boyayla, birçok grupla çalışıyoruz. Ama bazı ürünler aslında diğerlerinden ayrılmış oluyor, farkını ortaya koymuş oluyor. Mesela boyanın kalıcılığıyla, rengin erken akmamasıyla, renk kalıcılığının uzun sürmesiyle, beyazların iyi kapanmasıyla, saçın işte daha yumuşak olmasıyla, daha parlak bir görüntüye sahip olması gibi InColor'da diğer organik boyalara göre daha fazla pozitif etki ortaya çıkıyor. Bu noktada ben memnunum. Sizlere de bunu gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Renk kartelası olarak da oldukça zengin bir renk seçeneğe sahip. Küllü renkler, işte soğuk renkler, sıcak renkler gibi birçok alternatif var. Kahve tonlarında, karamel tonlarında, bronz tonlarında da çok öne çıkıyor. Özellikle böyle kış aylarında o karamel tonlar ya da açık sarışın kadınların kullandığı renklerde dip boyalarını, beyaz varsa beyazı kapatma, işte sararma varsa onu biraz soğutma ya da çok soğuk bir renkse onu biraz daha ısıtma gibi mix tonlarıyla da oldukça öne çıkıyor. Geri dönüşüme uygun olması yine bence çok farklı, çok önemli çevre için, doğa için. Bu noktada InColor'ı ben tavsiye ediyorum. Inside'ın zaten diğer ürünleriyle de ileriki programlarda bahsedeceğim size. Tavsiye ettiğim bir ürün. Yaptığım salon ve saha çalışmalarında, birebir yaptığım uygulamalarda her zaman beni çok rahatlatmış bir boya oldu. Dolayısıyla sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Yani mesela saç boyası icat edilmeseydi biz ne yapardık desem herhalde saçımızı boyamayacaktık ama saç boyası zaten icat edildi. Dolayısıyla artık bu icatlara da biraz ara verelim diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Look at me and listen to me, because I don't want to stay another minute. I don't want you to say a single word. Hush, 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 hush. There is no other way. I get the final say, because I don't want to.